Alev, Nursema gitmiş. Ben arıyorum, açmıyor. Bak, kesin bu lansmanı öğrendi.
Evet, dün gece geldi.
Ne? Niye bana söylemedin?
Ya benim önemli bir işim vardı, erken çıktım ben.
Alev, bundan önemli ne olabilir?
Apo'ylaydım ben.
Nasıl?
Anlatırım ben onu da. Bak kimse bilmiyor. Sen de söyleme olur mu? Söz ver bana.
Sen bana Nursema'yı anlatsana.
İşte geldi ve gördü.
Allah kahretsin.
Sonra da o Samet denen hıyar her şeyi anlattı işte.
Bittim ben.
Yani seni bilmiyorum ama evliliğin bitmiş olabilir, evet.
Nursema kesin eve döndü.
Büyük ihtimalle öyle yapmıştır.
Ne yapacağım ben?
Bilmiyorum.
Ben konuşmak istemiyorum da. Avukata da vekalet vereceğim. Ne gerekiyorsa yapsınlar. Sen açar mısın?
Evet, Umut Efendi.
Alo Abdullah Bey, nasılsınız? Ben Nursema ile konuşacaktım ama
Hiç iyi değilim. Sen ofise gel de seninle bir konuşalım.
Apo mu açtı telefonu?
ofise çağırıyor beni.
Bu iyi değil işte.
Hiç iyi değil. Çıkıyorum ben.
Apo'ya bildiğini söyleme ne olur.
Alev, başlatma Apo'na şimdi.
Haber ver.